Bugün burada Bursa İli Damızlık Sığır Yetiştiriciliği Birliği ile birlikte aynı zamanda Feyz Çiftçiliği Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin de yine aynı şekilde içinde olduğu bir ortak projeyi yaşama geçiriyoruz. Ben burada özellikle bu projede yer alan, bize destek olan, hakikaten çok önemli de hizmetleri olan arkadaşlarımızı özellikle de sizi kutluyorum. Teşekkür ediyorum. Burada asıl amaç BESAŞ'ın satış ünitelerinde bir süre önce başlamış olduğumuz Bursa'nın yerel ürünlerini Bursalılarla buluşturma hedefi doğrultusunda yine Bursa'nın ürettiklerini Bursalılarla paylaşır duruma geldik ve yine bugün itibariyle de BESAŞ'ın satış ünitelerinde işte önünde gördüğünüz kıyma ve kuşbaşı yine kendi üreticimizin, Bursalı üreticinin bize sunduğu ve ortaklaştırdığı bu projeyle biz de tüketici olan Bursalılara sunacağız. Bursalıların hem nitelikli hem nerede yetiştiğini bildiğimiz hayvanların ürünleri olan bu ürünleri Bursalılarla buluşturmak bizim için de büyük bir mutluluk. Ben onun için hem birliğimizin başkanı, aynı zamanda Feyz Çiftlik ve Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin de yine başkanı olan sevgili dostumuza teşekkür ediyorum. Burada tabii ona da söz vereceğiz. Ama yapılan bu ortak proje Bursalıların aslında hem kaliteli ürünü tüketmeleri konusunda aynı zamanda kaliteli ürünü uygun fiyata tüketerek üreticimize de destek olması konusunda da çok önemsediğimiz bu proje. Ben Bursalılara üreticimize desteklerinden dolayı da şimdiden daha teşekkür ediyorum. Üreticimiz de kazanacak ancak burada yine bizim tüketici dediğimiz Bursalılar da nitelikli, gerçekten lezzetli bir ete, kıymaya da yine sahip olmuş olacaklar, kavuşmuş olacaklar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum ben. Hayırlı olsun. Evet.
Sağ olun.
BESAŞ'la yürüttüğümüz bu ortaklaşa projede çok memnun edici bir yere geldiğimizi düşünüyoruz. Biz bir üretici birliğiyiz ve üreticilerin daha fazla kazanıp ama aynı zamanda tüketicilerin daha uygun fiyata tüketim yapabilecekleri bir Bursa'nın mümkün olduğuna inandık, azmettik. Belediyemizin desteğiyle beraber de bu ürünleri Bursalı'nın ürettiği hayvanların etlerinden kontrol altında ve BESAŞ'ın da kalite kontrolü altında Bursa'ya bu hizmeti veriyor olmaktan gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.